Bugün 7 Aralık 2023. Bahçede İncilipınar'da, Denizli'de baklaları diktik. Baklalar gayet güzel. Bakladan sonra kışlık sezonda yeşil soğanı diktik. Soğanlar da gayet güzel çıkmış vaziyette. Kış gününün olmazsa olmazlarından birisi de roka. Rokalar da oldukça güzel. Rokadan sonra şuralarda turp dikmiştik 2 ay önce. Onlar da çıkmaya başladı. Şurası da marul. Evet, şu Abdurrahim Karakoç şiiriyle bitiriyorum. Tabip neşter vurma gönül yarama. Kapat üzerini, sar gizli kalsın. Zahmet edip boşa ilaç arama. Fark eden olmasın, dur gizli kalsın. Herkese Denizli İncilipınar'dan sevgiler, saygılar, selamlar.